Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Evet, yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aras'ın yeni evini yapıyoruz. Aras uzun zamandır video çekmiyor biliyorsunuz ki. Kanalda ben aldım. Aras'ın kanalını elinden aldım. Bana verdiler. Yani tüm video çektiğim insanlar, videolarımda gördüğünüz tüm kişiler kanalın benim olmasını istedi. O yüzden artık Aras'ın kanalı benim. Yani buranın adını da belki Asya 44 yaparım ama.
Yap.
Yaparım.
Yapabilirsin istersen.
Artık burası Asya'nın kanalı. Adını da Asya 44 yapabilirim arkadaşlar. İki tane kanal var biliyorsunuz ki. Tabi bazılarınız o kanalı izlemiyordur. Ayrıca hiçbiriniz izlemiyordur. Aras artık yani video çekmemeye karar verdi ve kanalı da bana vermeye karar verdi.
Az video çekiyorum. Az video çekiyorum arkadaşlar.
Yok Aras'a kalırsa hiç video çekmeyecek arkadaşlar. O yüzden Aras artık video çekmeyeceğine göre yani benim video çektiğim evde yaşayamaz. O yüzden ona yeni bir ev yapıyorum. Şimdi oha, bir dakikalık konuşma yapmış. Şimdi şunları bir atalım. Ama Aras bu evde de çok mutlu olacak. Yani istediği zaman beni görmeye gelebilir. Zaten gerçek hayatta da görüyor. Gerçek hayatta bol bol görüyor. Ona bu kadar görmek yetmiş. Şimdi salonumuzu yapalım. Aa, bunu yanlışlıkla şuraya koydum. Atalım çöpe bunu. Arada şu koltuğu alalım. Evet. Tabii ki Aras'ın evini de kendi tarzından yapacağım arkadaşlar. Aras'ın tarzını hiçbir şekilde eklemiyorum. Bence benim tarzım çok iyi. Sizce?
Şuraya da bir oyuncak atalım. Yok ya. Olmadı bu. Hadi Aras'a bir bisiklet alalım. Arada bir biner. Şöyle şunu da alalım. Tamam. Evet, Aras'ın salonu hazır. Çok güzel bir salonu oldu. Şimdi banyosu yapalım. Aynası olmasın. Mini bir ayna alacağım. Çok tutuyor. Şu kadar yeter mi acaba? Yok ya, bu düşüyormuş. Şu yok, bu da aman tanrım çok pahalı. Kırık aynayı eksilebilir mi acaba? Dur. Bir dakika. Tövbe estağfurullah. Şu çok tutmaz herhalde. Evet, bu çok tutmuyor. Arkadaşlar pahalı. Arkadaşlar güzellerinden alırsam çok tutuyor. Yani özür dilerim ama alamayacağım. Tamamen kendi tarzım. Aras da bu evde yaşamak istiyor zaten. Yani artık video çekmeyecekmiş. Arada bir çekecekmiş. Belki bebeklerini, belki Kuromi ile Hello Kitty'yi de çok özlerse diye Kuromi ile Hello Kitty'nin emziklerini getirdim. Tabii kopyasını çıkarttım. Kopyasını aldım arkadaşlar. Kuromi ile Hello Kitty'nin ağzına taktım. Kokuları da var yani. Yani belki hatırlamak isterse diye. Tabii Aras'ın güzelliğini de düşünmek zorundayım. Tarağını da alalım. Tıraş makinesi yok mu burada ya? Tıraş makinesi. Bulursam alırım. Tabii ki parfüm de çok önemli. Yıkanma şeyleri. Tarağını da koyalım. Diş macunu olmazsa olmazımız. Diş fırçası da kırmızı olsun, güzel bir renk seviyorum.
Şuraya koyalım. Şunu da alalım. Tamam, yeter. Şunu da alalım. Belki dişleri çok temiz. Tamam. Yok ya, bu çok küçük. O zaman bunu alalım. Ay, kaç dakika olmuş? Yuh! Altı ne alaka? Neyse, şu pembiş tuvaleti alalım. Çok tatlı. Çok tatlı gözüküyor. Dur, şu tuvaleti azıcık şuraya alalım. Duşa da yer kalsın. Mini bir duş alalım. Bu ne? Bir bakayım. Nasıl bir şey bu? Ha, yok ya. Yapamaz. Aras böyle şeyleri bilmiyor. Şunu mu alsın? Evet, bunu alalım. Ya ben şunu değiştireceğim ya. Şöyle dolabı olan bir şey alayım. Çünkü Aras'ı temiz tutmamız gerekiyor. O yüzden ne alacaktım? Ha. Şurada mıydı? Heh. İşte burada. Tamam. Kremler. Şunlardan da alalım. Kremlerden de. Şu kremlerden de alalım. Şunlardan da alalım. Bunu da alalım. Bunu da tamam. Şu kremlerimi de koyalım. Kremleri de koyalım. Çok iyi. Bu kremler bakım için çok önemli. Tabi Aras videolara çıkmak isterse yani eve de gelebilir. Nasıl olsa onun da evi yani. Ama Aras'ın normalde çok geleceğini zannetmiyorum. Şöyle şunları da koyalım. Bunları da. Ya koyulsana. Sayemde Aras'ın bir sürü bakım eşyası oldu.
Kaç dakika? Ya ne ara 9 oldu? Arkadaşlar, ben en iyisi evi bitirip geleyim. Yoksa size evi gösteremeyeceğim. O zaman evi bitirip... Evet arkadaşlar, hemen hızlıca yapıp geldim. Bakın burası yatak odası. Banyosu. Şöyle kapatalım. Salonu. Mutfağı ve çalışma odası. Daha pek bir eşyası yok ama burayı seveceğinden eminim. Ben eşyalar da alırım buraya. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben kanalın ismini değiştirmeye gidiyorum.